Nasıl mı kolay paket yüklemeden hediye çarkını çevirebilirsiniz? Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu yapacağımız yöntemle asla yani kolay paket yüklemenize gerek yok. Kendinize e, çarkı çevirebilirsiniz kolay paket yüklemeden. Şöyle arkadaşlar yapmak için yanımda uygulamamıza girelim. Yanımda uygulamamız hemen bir açılsın şöyle. Buradan fırsatlar dünyası diyoruz arkadaşlar hemen. Bekliyoruz arkadaşlar. Fırsatlar dünyası açıldıktan sonra böyle bir sayfa bizi karşılayacak. Bu sayfada gördüğünüz gibi arkadaşlar hediye çarkı bulunmakta. Hatta bir size şey göstereyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi herhangi paket falan bulunmamakta, yüklememişiz. Yani faturalı falan da değiliz. O zaman e, çarka gidelim böyle. Çarpı diyelim. Fırsatlar dünyasına diyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar hediye çarkına bir kere basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kolay paket yükle ve çarkı çevir yirmi G B'ye varan internet her şey yanında bir şeyler diyor işte. Burada arkadaşlar kapat diyoruz bakın. Buradan kapat dedikten sonra bekliyoruz. Burada tekrar hediye çarkına tekrar tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada onayla yazıyor arkadaşlar. Burada onayla diyoruz arkadaşlar. Bekleyelim şöyle bir çarkımız açılsın. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hediye çarkımız açıldı. Böyle çarkı çevirelim bakalım bize hediye olarak ne verecek. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kere bastığınızda size şey diyecek, paket yüklemenizi isteyecek. Burada kapat dedikten sonra ah dakika verdi ya. Neyse arkadaşlar burada şey yapıyoruz. E, yirmi dört e, paket yüklemenizi istiyor. O kısımdan kapat diyeceksiniz. Kapat dedikten sonra arkadaşlar tekrar çark kısmına basıyorsunuz. Tekrar bastıktan sonra zaten hediye interneti hattınıza tanımlanıyor. Artık ne çıkmışsa hediye internette çıkmayabilir. Gördüğünüz gibi bize e, dakika verdi. Keşke dakika vermeseydi ama neyse. Hani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.